Bir gece dayadım kafayı silahın namlusuna, namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbinin kurşununa. En çok sevgimi verdiğim en kötü dostlarıma, dostlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm arkadaşlarıma. Çok içmedim Allah'tan, bende Allah korkusu var. Yolların hep kar, ellerim hep tar. Çağırıyor uzaklar hep ısrarlıcasına. Dağları deldim geçtim geldim yattım başucuna. Dünya çok boktan, yok bir heyecan. Ne koyup ne çıkaracaksın, ne koyun ne yılan olacaksın. Hem ölüp hem canlanacaksın, hem öldürüp hem can vereceksin. Hiç istemeden hep içeceksin. Bir gece dayadım kafayı silahın namlusuna, namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa, kurşununa. En çok sevgimi verdiğim en kötü dostlarıma, dostlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma, tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma.